Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte para kazandıran uygulamalara bakacağız. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar, birinci uygulamamız Param olsun. Günde görev yaparak 15-20 TL kazanabilirsiniz. Ayda 500-600 650 lira falan çıkabiliyor bu miktar. Uygulamadan birazdan şimdi görüntüler gelecek. Ben bu uygulamayı kullanıyorum ve İninal, Papara, diğer kartlardan para çekebiliyorsunuz. Bu iyi olmuş. Uygulamanın görüntüleri ise böyle. Bakın, gördünüz. Adam 5 TL'ye ulaşmış, orada şey yapmış yani. <clears throat> Burada almış yani parasını, 5 TL'ye de çekebiliyor musunuz parayı? <clears throat> Hemen arkadaşlar diğer şey geçelim. Arkadaşlar, ikincisi ise görevcim. Bu görevcimde ise yine aynı şekilde görev yaparak, anket yaparak aynı miktar parayı kazanabiliyorsunuz. Size günlük bir 5-6 lira verme imkanı sağlayabilir. Ve bunları da eğer biriktirirseniz bayağı iyi para olur. Üçüncü uygulama Bounty. Bu benim en şey yaptığım. 15 TL veren şeyleri var. Ödülleri var. Ve hemen çekebiliyorsunuz paranızı istediğiniz bankaya. Bu uygulamada bayağı iyi arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum hatta. Yani Papara, İninal, Vakıfbank falan hepsinde kullanabiliyorsunuz. İyi günler, bay bay.